Evet sevgili BiHaber Siz TV izleyicilerim. Şu an ineklerin süt sağımı başladı ve sağımın bitmesini de heyecanla bekleyen kediler var burada. Tabii burada da yavrular var, iki tane de yavru var. Sonradan bir iki kedi daha geliyormuş.
Aha anaları geldi.
Evet bak anneleri burada.
Anneleri.
Bu yavruları. Bu artık babaları sanırım. Bir tane daha vardı neredeyse. Şu an süt sağımı başladı. Sağımın sonucunu burada heyecanla bekliyorlar. Evet, gördüğünüz gibi şu an sıra halinde sağımın sonlanmasını bekliyorlar. Süt içerken de sırayla içiyorlar. Bakalım nasıl bir durum ortaya çıkacak. Bunu sizlerle paylaşalım. Şimdi isimleri ne bunların bir söyleyin bakalım. Bunun ismi ne?
Onun ismi Pamuk.
Bu Pamuk. Diğerleri?
Minnoş.
Şunun ismi
Heh.
Şunun ismi Minnoş.
Bu Minnoş. Bu?
Ne ya? Pamuk şeker.
Pamuk şekeri.
Şu da kara kaçan.
Aa, kara kaçan mı? <laughs> Kara kaçan genelde eşeklere vurulan isim ama siz kediye mi isim yaptınız?
Yok,
Ha. Bir tane de sincap varmış, sincap. O nerede?
Sincap daha gelmedi.
Gelmedi mi? Gelir mi? Geliyor mu her gün süt içmeye? Tamam. Ama bak ne kadar sakin sakin sütün sağılmasını bekliyorlar bak. Süt orada hazır. Makineyle sağılıyor. Bakalım. Evet, süt sağım işi bitti. Şimdi bak nasıl da heyecanla bekliyorlar yavrular. Bak orada. Bir tanesi burada sakin sakin bekliyor. Bir tanesi burada yine bekliyor. Yavrularımız heyecanlı. Sütün geleceğini biliyorlar. Heyecanla bekliyorlar sütü. Evet. Şimdi süt ama sırayla içiyorlarmış sütü hep. Bakalım. Şimdi sütü oraya bıraktı. Bakalım. Evet, başladılar içmeye. Anne ve yavruları orada. Evet, şu an hepsi içiyor. Anneleri biraz uzak durdu. Sırasını bekliyor sanırım anne.
Evet. Her gün sabah ve akşam süt sağımında bu kediler buraya geliyorlarmış.
Ha, ondan sonra buzağları
Burada da evet süt sağımını bekleyerek böyle bir tabak sütlerini içiyorlarmış. Şimdi bu siyah beyaz olan kedimiz ismi Pamuk'tu sanırım.
korkuyor şu pamuktan korkuyorlar.
Karnı doyunca, ha Pamuk'tu değil mi ismi?
Pamuk ona. Pamuk ha o geçiyor.
Ha bekleyen Pamuk.
Yok yok.
İçen mi?
He.
Ha tamam, süt içen büyük olan Pamuk karnı doyunca o çekip gidiyormuş.
Ah o anaları. O hindi o karnı doydu mu o gider gelir.
Bu sefer iki yavru zaten gerçi onlar çok sabırsız, içiyor şu anda. Anneleri geliyormuş içmeye. Sırasını bekliyor şu an. Evet, yavrular da biraz çekindi.
Ha doydular doydular. Doydular.
Ya artık karınları mı doydu? Bakalım.
Pamuğun doyacağı yok.
Korkuyor korkuyor ondan korkuyorlar. Pamuk onları doğuyor.
Tabii büyük erkek kedi bu. Pamuk.
Bu ne la?
Utancırım o. Bilmem kökünü o oluyor.
İçmeye devam ediyor. Karnı doyana kadar içecek. Kalan sütü de orada anne bekliyor. Yavruların annesi bekliyor.
Benim yanlarına bak bakayım.
Tabii yavrular korkuyor şu an.
Gelin bakın. Korkma korkma.
Ha sincap mı? Bak bir tane daha geliyor şu an.
Yiyor da.
Muhtemelen o da sırasını bekleyecek. O da gelir birazdan. Biraz uzakta. Evet. Şu an
Dur.
Pamuk karnını doyurdu.
Gittiler. Bak nereye çıktılar. Yatmaya.
Pamuğun karnı doydu. Yavrular orada. Onların da mı karnı doydu? Anneleri de hiç bakmadı, gelmedi. Süt burada bekliyor bakalım. Allah Allah. Geldi tavuk <laughs> içmeye başladı sütten. <laughs>
25
<laughs> Şimdi de tavuk içiyor sütü.
Tavuklar normalde tavuk.
Şimdi öteki gelir içer onlar.
Ha, oraya bırak bakalım, diğeri mi gelip içecek? Ha, oraya bıraktık şimdi sütümüzü.
İçer içer. Öteki geçse içer.
Bakalım.
Ahlaksızlık yapma buraya.
Bari bu şımardı ha. Akıllıydı geldiğinde.
Sütü biz şöyle biraz daha orta bir yere götürelim.
Uyandırma. Abi arkasını döktün mü? Uyandırma. Arkasını döktün mü? Döktüm. Bir teneke boş döktüm.
Bakalım.
Öğlen bir teneke döktüm, şimdi bir teneke döktüm. Ya seni ödeşiriz. Yok, o iş görmez. Seni ödeşiriz. Valla o şimdi gider alırım iki torba. Seni ödeşiriz.
Evet.
Adama bak la.
Onun karnı doydu. O doydu o.
Seni ödeşiriz ya da ayağın birini veririm ödeşiriz.
O doydu da diğerleri nerede? Annesi nerede?
Şöyle bak toparla.
Sincap birazdan gelir.
Ha, o da mı gelir mi birazdan?
He.
Bak sincap burada.
Öyle şeye gelmez.
Duvarın üstünde.
Orada.
O da bekliyor şu an.
Öldürdüler.
Horoz geldi. Horoz da süt içiyor şu an. Sütten <laughs> hepsi faydalanıyor, nasipleniyorlar. Bakalım.
Adam karnı doysun bakmış. Bir daha sayıyor.
Evet. Horozumuz da sütünü içti. Onun da karnı doydu, o da gidiyor artık.
Mesela çarptım 400 kiloya geldi.
Döndü tekrar geri içmeye devam ediyor.
500 kilo.
Hoşuna gitti süt sanırım.
O da kaç paradan aldı? 60'tan mı verdim hiç yalan mı? Öyle
Oo. Sütle beslenen <laughs> tavuklar, horozlar. Vay vay vay.
Sincap daha içemedi.
Kesici. Orada ha dese herkes elinden fışkırır.
Evet, Sincap isimli kedimiz de sütü yakınına koyduk.
Akşamdan kararı.
İçsin diye. O da sütünü içiyor şu an.
Yağ çıkarmak zorunda. Getirme gönder.
Evet. İşte sincap bu. O biraz çekingen davranıyor. Biraz uzaktan çekelim. Sincap da sütünü içsin, karnını doyursun bakalım. Evet. Aa. O da kaçtı. Sanırım bizden mi çekindi acaba?
Herhalde tok.
Karnı da tok olabilir tabii.
Bak
Sincap için tekrar sütü duvarın üzerinden yere bıraktık ama bu sefer de başka bir horoz geldi içiyor. Evet. Buradaki horozumuz da karnını sütle doyuruyor bakalım. Başka tavuklar da geldi. Hepsi bakalım, evet. Oo. Süt içmeye devam ediyor tavuklar. Bizim niyetimiz kedileri çekmekti. Kedilerden çok tavuklar içti sütü. Ve içmeye devam ediyorlar. Evet, Sincap isimli kedimiz de bakın orada. Hiç oralı değil. Karnı doymuş sanırım onun. Evet. Herkese sağlıklı güzel günler dilerim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayalım.